İtirazım var bu zalim kadere. İtirazım var bu sonsuz kedere. Feleğin cilvesine, hayatın sillesine, dertlerin cümlesine. İtirazım var.
üç nokta dört vermesi lazım fazladan yani.
Bak şu anda e, iki yüz üç altı yüz seksen ikim var. iki yüz üç altı yüz seksen iki düşün. Şimdi iki yüz dört sekiz yüz altmış beş oldu.
Aha. Bir şey vermiyor yani. <laughs> O durulmamı gördün mü? Matematik matematik yaptım orada kafamda.
Summertime, summertime sadness.
Siktir lan buradan. Sek.
Şu anda sanırım sağlık ekipleri geliyor.
Aman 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 aman.
Yalnız mevzu derinse biz de deriniz aslanım.
Siktir lan buradan. Sek.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim, sensiz bir dünyayı ben neyleyim? Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim, sensiz bir dünyayı neyleyim?
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime.